Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'dan yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. İşte arkadaşlar, heyecanla beklenen yeni bölümden yepyeni Seyran ve Ferit sahneleri geliyor ve kamera arkası paylaşımları bugün yayınlandı. Herkes heyecanla 39. bölümü bekliyor. Artık son 3 günümüz kaldı. Eğer sizler de bu zamana kadar diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.